Merhaba değerli izleyiciler. Ramazan ayına özel bir video ile karşınızdayız. Bu bölümde geleneksel Türk gölge oyunumuz Karagöz'ü yakından tanıyacağız. Hazırsanız perde arkasına geçelim ve bu renkli dünyaya birlikte yolculuk yapalım. Öncelikle Karagöz nedir? Kısaca bir hatırlayalım. Karagöz, tek bir kişi tarafından oynatılan, deriden kesilmiş ve boyanmış figürlerin bir perde arkasında ışık yardımıyla gölgelerinin yansıtılması esasına dayanan geleneksel bir Türk halk tiyatrosudur. Karagöz oyunları genellikle güldürü öğeleri içerir ve toplumsal sorunlara, günlük hayata dair çeşitli konulara değinir. Başkahramanları ise herkesin bildiği gibi Karagöz ve Hacivat'tır. Karagöz'ün tarihine baktığımızda kökenleri hakkında çeşitli rivayetler bulunuyor. Kimine göre Bursa'da yaşayan Karagöz ve Hacivat isimli iki kişinin şakalarından doğmuş, kimine göre ise daha eski Orta Asya geleneklerine kadar uzanıyor. Ancak kesin olan bir şey var ki, Karagöz yüzyıllardır Türk kültürünün önemli bir parçası olmuştur. Özellikle Ramazan aylarında kahvehanelerde kurulan Karagöz perdeleri, insanları hem eğlendirmiş hem de düşündürmüştür. Karagöz oyunlarının temel karakterleri Karagöz ve Hacivat'tır. Karagöz, genellikle sakallı, kel kafalı ve burnu büyükçe tasvir edilir. Elinde de çoğu zaman bir sopa bulunur. Hacivat ise biraz daha eğitimli, nazik ve her zaman Karagöz'ü düzeltmeye çalışan bir karakterdir. Genellikle fesli ve sakallı olarak tasvir edilir. Ağzı da Karagöz'e göre daha küçüktür. Karagöz oyunlarında Zenne adı verilen kadın figürleri de yer alır. Zenneler, zarif kıyafetleri ve süslü başlıklarıyla dikkat çekerler. Beberuhi ise oyunların sevilen cüce karakteridir. Kısa boyu, komik hareketleri ve çocuksu tavırlarıyla izleyicileri güldürmeyi başarır. Tuzsuz Deli Bekir, kabadayı ve öfkeli bir karakteri temsil eder ve genellikle elinde bir içki şişesi veya bıçakla tasvir edilir. Karagöz oyunlarında Yahudi, Ermeni, Rum gibi farklı milletlerden tiplemeler de sıkça karşımıza çıkar. Bu figürler, o dönemin İstanbul'undaki çok kültürlü yapısını yansıtır. Oyunlarda sadece insan figürleri değil, aynı zamanda hayvan figürleri, bitki figürleri ve çeşitli nesneleri temsil eden figürler de kullanılır. Örneğin, deve, eşek, ağaç, ev gibi bu figürler, oyunların farklı sahnelerinde anlatıyı zenginleştirir. Karagöz figürleri genellikle deve veya sığır derisinden yapılır. Deri özel işlemlerden geçirilerek inceltilir ve şeffaflaştırılır. Ardından figürlerin şekilleri çizilir ve kesilir. Daha sonra figürler doğal boyalarla renklendirilir ve hareketli kısımları iplerle birbirine bağlanır. Her bir figürün yapımı büyük bir ustalık ve sabır gerektirir. İşte gördüğünüz gibi Karagöz sadece bir gölge oyunu değil, aynı zamanda zengin bir kültürel miras, bir sanat ve bir gelenektir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.